Sedat Memili, Gezgin Adam Dergisi. Türkiye'ye bir Erdoğan yeter. Bütün oyuncular topun olduğu yerde kümelenmişse gol başka yerden atılacak demektir. Daha dün hepimizin can güvenliği tehdit altındayken A B D'nin çocukları yönetime el koydu. Biz sağcılar, solcular kendi aramızda top çevirirken Turgut Özal masalında golü kendi kalemize attık. Biz hak, hukuk, adalet derken anladık ki liberalizm gelmiş, köprüler, fabrikalar, yeraltı ve yerüstü zenginlikleri talanının önü açılmış. Can güvenliğimiz sağlandı ama ülkenin güvenliğini teslim alındı. Sonuç, havaalanları, limanlar, tank palet fabrikalarımız bile artık bizim değil. Evet, köşe başlarında artık eli tetikte inzibatlar görmüyoruz ama o inzibatlar beyin kıvrımlarımıza yerleştirildi. Bu film yeniden sahneye konmuş gibi. Bu yöntem Çin kültüründe hırsızlık yapmak için yangından yararlanmak ana başlığı taşıyan savaş hilesidir. Yangın can güvenliği anlayışımızda çıkarıldı. Biz onu sağlamaya çalışırken hırsızlar Cumhuriyet'in bütün kazanımlarını çaldı. Evet, evim korunurken ülkem özelleştirme adıyla talan edildi. Şimdi yangın. Şimdi ülkede ilginç olaylar yaşanıyor. Ekrem İmamoğlu Erdoğan'ı dört kere yenmiş olan bir pehlivan olarak ortaya çıktı. Beşincisine de yeneceğim, hodri meydan diyor. Dikkat, yenen C H P değil, İmamoğlu. AK Parti'nin zaaflarını kullanarak kendi kendini tutuklattı. Bu sahneyi seçim döneminden hatırlıyorum. Meral Akşener ile birlikte yargı kararını dinlerken aleyhine karar çıkınca sevinçle kalkıp birbirlerini kutladılar. Türkiye bunu canlı olarak izledi. Demem şu, öyle bir hava oluşturuldu ki İmamoğlu'na destek olanlar demokrasi havarisi, destek olmayanlar da gerici, karanlıkçı vesaire. Bir Erdoğan yeter. Şimdi izninizle düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. C H P gibi Türkiye'yi kurmuş olan partiyi İmamoğlu'nun gölgesine düşürenler bundan rahatsızlık duymuyorlar mı? Bütün bu hareketler, hak ve adalet arayışları İmamoğlu'nun şahsında aranmaya başladı. Aktör İmamoğlu, figüranlar ise C H P üyeleri. Lütfen net cevap verin. Türkiye'nin kurtuluşu ve umudu C H P'de mi yoksa İmamoğlu'nda mı? Acaba C H P üyelerinden rahatsız olan yok mu diye merak ediyorum. Hiç kimse, kurucu önderler bile partiden büyük olamaz. Şimdi Türkiye kendisini partisinden de büyük ve üstün görenler nedeniyle bu duruma düşmedi mi? İmamoğlu da bu yolun yolcusu ise bu mücadeleye ne gerek var? Türkiye'ye bir Erdoğan yeter. İlke ve program.
İmamoğlu tutuklandı. Dolayısıyla ülkemde bir yangın çıkarıldı. Halkımız duyarsız kalmadı. C H P Genel Başkanı dahil meydana her çıkan İmamoğlu güzellemesi yapmaya başladı. Bir İmamoğlu aşkıdır gidiyor. Allah Allah! C H P içinde eski ve yeni bir milletvekili yoktu da İmamoğlu Merih'ten mi geldi? İmamoğlu'nun ne yapacağını, hangi ilke ve programla ülkeyi yöneteceği konusunda bir açıklık yok. Varsa da ben bilmiyorum. İmamoğlu gelince ne olacak? Halk C H P'ye güvenerek yola çıktı. İktidara gelirseniz ne yapacağınızı anlatın. İmamoğlu gelince ne olacak? Mesela özelleştirmeler yasaklanacak mı? Ülkenin stratejik kaynakları, liman ve havaalanları devletleştirilecek mi? Borçlar için ne düşünüyor? Siyasi partiler yasası ve anayasanın ilk dört maddesi ne olacak? Cemaatler, tarikatlar hakkında çözümü ne? Bunun gibi onlarca soru akıldayken bir partinin yapacakları plan ve programı değil de şahsın ön plana çıkması düşündürücü. Ya dış politikada? Örneğin İmamoğlu A B D üsleri için ne düşünüyor? Suriye için hangi çözümleri var? İsrail ve A B D ile ilişkileri ne olacak? Türkiye Cumhuriyetleri ve Avrasya ile ilgili projesi ne? Sadece kendisinin değil, partinin bu konulardaki tavrı ne olacak? Bunlar yok. Varsa yoksa evet, var mı bana yan bakan? C H P milletvekillerine bakıyorum, hepsi bir anda İmamoğlu hayranı oluvermiş. Hiç eleştiren yok mu? Arkadaş biz neciyiz diyen de yok. Yıpranan tek otoriteye karşı yenilenmiş bir tek otorite pazarlanıyor. Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında Atatürk'e yapılan övgüler bile bu kadar şirazesinden çıkmamıştı. C H P, C H P'yi etkisizleştirerek şahısları ön plana çıkararak bir yere varamaz. Bu yol çıkmaz. Tutuklama yangını samimi yurttaşlarımızda hak, hukuk, adalet kavramı konusunda hassasiyetini ortaya çıkardı. C H P bu hassasiyetinin sesi olmalı. Oldu da keşke daha önce olsaydı. Mesela fabrikalarımız, liman, havaalanları ve köprülerimiz, telekomünikasyon sistemimiz talan edilirken bir aşkla yola çıkmış olsaydı bugün bu sorunları yaşamıyor olacaktık. Sonuç. İmamoğlu'nun tutuklanması ile bir yangın çıkarılmıştır. Herkes yangının çevresinde olduğuna göre hırsızlık bir başka yerde yapılıyordur. Mesela Suriye'de, Gazze ve Filistin'de İsrail ile A B D'nin karanlık ve kirli ittifaklarında, Ege adalarında vesaire vesaire. İmamoğlu'na bir şey olmaz arkadaşlar. Olan yine bu güzel ülkeme olur.